Hikayenin adı, Mezardan Gelen Çağrı. Gece yarısı gelen arama. Michael, gece yarısı uyanıp gözlerini açtı. Odası karanlıktı, dışarıdan gelen rüzgar sesi penceresine vuruyordu. Kalbi hızla çarpıyordu, boğazı kurumuştu. Bütün gün kendini huzursuz hissetmişti ama nedenini bilmiyordu. Sonra telefonu çalmaya başladı. Tiz bir titreşim sessizliği parçaladı. Komodinin üzerinde duran telefonu eline aldı ve ekrana baktı. Arayan kişi, Daniel. Beyninde bir şimşek çaktı. Tüm vücudu buz kesti. Bu imkansızdı. Daniel, 2 hafta önce ölmüştü. Michael'ın elleri titredi. Yutkundu ama boğazı kuruydu. Telefon çalmaya devam etti. Bu bir şaka olmalıydı. Belki bir başkası arıyordu. Ama Daniel'in telefonu, onunla birlikte gömülmüştü. Çalma sesi odada yankılandı. Michael, derin bir nefes alarak ekrana dokundu ve çağrıyı açtı. Alo. Önce sessizlik. Sonra, kazma sesleri. Sert bir kürek, ıslak toprağa çarpıyordu. Tak, tak, tak. Michael'ın nefesi kesildi. Sonra, Daniel'in sesi duyuldu. Michael, beni buradan çıkar. Ama sesi farklıydı. Boğuktu, derinden geliyordu. Sanki, yerin altındaydı. Michael'ın gözleri kocaman açıldı. Daniel, bu nasıl olur? Bir hırıltı duyuldu. Sonra Daniel'in sesi tekrar geldi. Karanlık, soğuk, Michael, lütfen. Michael'ın elleri titredi. Bütün vücudu buz gibiydi. Konuşmaya çalıştı ama sesi çıkmadı. Ve sonra, fısıltılar başladı. Tek bir kişi değil, birçok ses. Toprağın altından gelen insanların sesleri. Çok geç, sıra sende Michael. Ve telefon kendiliğinden kapandı. Ama ekran siyah kalmadı. Birden, kamera açıldı. Michael, telefonun ekranında kendini gördü. Ama yalnız değildi. Arkasında, karanlıkta bir çift soluk göz parlıyordu. O anda, odadaki ışık kendiliğinden kapandı. Ve bir fısıltı duyuldu. Beni buraya sen koydun. Ertesi gün, Michael mezarlığa gitti. Daniel'in mezarının önünde durdu ve kanı dondu. Toprak düzensizdi. Sanki bir şey içeriden hareket etmişti. Yavaşça mezarın üzerine eğildi. Ellerini toprağa koydu. Derin bir nefes aldı. O anda, toprak kıpırdadı. Michael donup kaldı. Tırnaklarının ucuna kadar soğuk bir korku yayıldı. Sonra bir el toprağın altından çıktı. Çürümüş, siyah tırnaklı, parmakları kemikleşmiş bir el. Ve mezarın içinden Daniel'in sesi yükseldi. Beni buraya sen koydun Michael. Şimdi sıra sende. Michael çığlık atarak geriye çekildi. Ama o anda telefonu titremeye başladı. Arayan, bilinmeyen numara. Titreyerek telefonu açtı. Ve kulaklığına gelen ses insan değildi. Arkana bak. Michael, donarak yavaşça başını çevirdi. Ve mezarlığın karanlık köşesinde, çürümüş bir figür ona doğru yürüyordu.
Daniel. Ama gözleri siyah boşluklardı. Çenesinde derisi sarkıyordu ve ağzından kanlı toprak akıyordu. Michael kaçmak için döndü ama ayağının altındaki toprak çöktü. Ve o da mezarın içine düştü. Gözlerini açtığında zifiri karanlık içindeydi. Bedenini hareket ettirmeye çalıştı ama kıpırdayamıyordu. Nefes almakta zorlanıyordu. Çünkü toprak içindeydi. Ellerini yukarı kaldırdı ama bir şeye çarptı. Bir tabutun kapağına. Çığlık attı ama sesi boğuldu. Sonra yukarıdan bir ses duydu. Telefonunun sesi. Titremesi toprağın altından bile duyuluyordu. Ve sonra, Daniel'in sesi. Ama bu kez, üst taraftan geliyordu. "Beni buraya sen koydun Michael. Ama şimdi sıra sende." Michael nefes almak için çırpındı. Ama toprak giderek daha da ağırlaşıyordu. Son duyduğu şey, mezarın üstünde yankılanan gülüşler oldu. Ve sonra, her şey karardı. Bir hafta sonra, mezarlık görevlileri Daniel'in mezarının kazılmış olduğunu fark etti. Ama asıl korkunç olan, mezarın içinde Daniel'in cesedi vardı. Ama yalnız değildi. Michael da oradaydı. Yüzü korkuyla donmuş, gözleri boş ve simsiyah, sanki yıllardır oradaymış gibi. Yanında duran telefonu çalmaya başladı. Ve ekranda yazan isim Michael'dı. Son.